2024'ün sonlarına doğru yapay zeka dünyasında pek çoğumuzun fark etmediği ama aslında her şeyi değiştiren sessiz bir devrim oldu. Bu öyle bir devrimdi ki makine zekası hakkında ne biliyorsak hepsini alt üst etti. Şimdi gelin bir algoritmanın matematiğin en tepesine nasıl çıktığına ve bu olayın dünyamızın nasıl bir daha asla eskisi gibi olmayacak şekilde değiştirdiğine bakalım. Her şeyin başlangıç noktası efsanevi bir yarışma. William Lowell Putnam yarışması. Düşünün, Kuzey Amerika'daki en parlak, en keskin zekalı üniversite öğrencilerinin kapıştığı bir arena. Bu sınava boşuna matematiğin Everest'i demiyorlar. O kadar zor ki sadece en iyilerin en iyileri orada bir şans bulabiliyor.
Bu sınavın ne kadar acımasız olduğunu anlamak için size tek bir şey söyleyeceğim. Medyan puan, yani ortadaki yarışmacının puanı genelde 0. Evet, yanlış duymadınız, 0. Yani o dahi çocukların yarısından fazlası tek bir soruyu bile tam olarak çözemeden o salondan çıkıyor. İnanılmaz değil mi?
Şimdi 2024 yılına gelelim. O yıl yarışan insanlar arasında en yüksek puanı alan kişi, yani gezegenin en zeki genç beyinlerinden biri, 120 üzerinden yaklaşık 90 almayı başardı. Ki bu başlı başına inanılmaz bir başarı. Yani insan zekasının dokunabildiği en üst seviyelerden biri bu skor.
Ve işte tam o anda her şey değişti. DeepSeek-Math-V2 diye bir yapay zeka modeli sahneye çıktı ve aynı sınavdan 120 üzerinden tam 118 aldı. Bu akıl almaz bir skor. Bakın, bu sadece bir rekor kırmak falan değil. Bu, oyunun kurallarını baştan aşağı yeniden yazmaktı.
Peki ama nasıl? Aklımıza hemen bu soru geliyor, değil mi? Yani bir makina sadece 4 işlem yapmanın, hesaplamanın çok ötesine geçip de bu kadar karmaşık, bu kadar yaratıcılık isteyen bir alanda zirveye nasıl tırmanabildi?
İşte işin sırrı tam da burada, öğrenme yönteminde. Şimdi bakın, eski yapay zeka modelleri ne yapardı? İnsanların çözdüğü problemleri ezberler, onları taklit ederdi. Ama DeepSeek bambaşka bir yol izledi, keşif yolu. Pekiştirmeli öğrenme diye bir teknik kullandılar ve bu sayede yapay zekayı bir problemi nasıl çözeceğini adeta kendi kendine bulmaya zorladılar.
Asıl çığır açan şey ise süreç odaklı ödüllendirme dedikleri bir yöntem. Şöyle hayal edin. Sınıftaki bir öğretmen düşünün. Sadece doğru cevabı bulana değil, çözüme giden yolda attığı her mantıklı adım için de öğrenciye puan veriyor. İşte bu modelde tam olarak böyle eğitildi. Sadece doğru sonuca ulaştığı için değil, mantıklı bir düşünce süreci izlediği için ödüllendirildi. Ve bu neyi sağladı biliyor musunuz? Tıpkı bizim gibi yapay zekanın kendi hatalarını fark edip yolunu düzeltmesini. İşte insan gibi akıl yürütmenin anahtarı tam olarak buydu.
Peki tamam, bu kadar güçlü bir model nasıl bu kadar verimli çalışabiliyor? İşte cevap, uzmanlar karışımı denen mimaride saklı. Bunu şöyle düşünebiliriz: İçinde farklı konularda uzmanlaşmış bir sürü insanın olduğu bir beyin, önüne bir matematik problemi geldiğinde kim devreye giriyor? Sadece matematik ve mantık uzmanları, diğerleri bekliyor. İşte bu inanılmaz verimlilik sayesinde bu kadar güçlü bir modeli herkesin kullanılabilmesi için açık kaynak olarak yayınlayabildiler. Şimdi bu anlattığım teknolojik gelişme biraz soyut kalmış olabilir. Gelin bunu hepimizin çok iyi bildiği bir alana, eğitime bağlayalım. Çünkü bu olayın eğitim dünyasındaki etkisi, hani derler ya tektonik bir kayma gibi, gerçekten sarsıcı.
Bakın, durum çok net. DeepSeek gibi bir araç varken bildiğimiz anlamdaki geleneksel ev ödevleri artık bir şeyi ölçmüyor. Neden mi? Çünkü artık herhangi bir öğrenci en zor, en karmaşık problemin bile mükemmel, adım adım çözümünü saniyeler içinde elinde bulabilir. Bu durum ev ödevi kavramını kökünden anlamsız hale getiriyor, değil mi?
Bu da bizi psikolojide bilişsel yük devri denen bir kavramla yüz yüze getiriyor. Yani ne demek bu? Zihinsel işlerimizi teknolojiye havale ettikçe kendi kaslarımızı, yani eleştirel düşünme ve problem çözme yeteneklerimizi zayıflatma riskimiz var. Hani bir konuyu gerçekten öğrenmek için kafa patlatırız, mücadele ederiz ya. İşte o üretken mücadele denen şeyi kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyayız.
İşte bu tablo eğitimin nasıl dönüşmesi gerektiğini harika bir şekilde özetliyor. Artık odak noktamız sonuca ulaşmak değil, sürece hakim olmak. Ödevler artık tek başına yapılan şeyler değil, yapay zeka ile birlikte üretilen projelere dönüşmek zorunda. Sınavlar sadece cevabı yazdığınız kağıtlar olmaktan çıkıp o cevaba nasıl ulaştığınızı anlattığınız sözlü savunmalara evriliyor. Ve en önemlisi, öğrencinin rolü de değişiyor. Artık sadece problemi çözen kişi değil, yapay zekayı bir araç gibi kullanan, onu yöneten, hatta eleştiren bir yapay zeka yöneticisi olmak zorunda.
E peki, makinalar bile akıl yürütebiliyorsa bize, yani insan zekasına ne oluyor? Bu sorunun yarattığı endişenin ötesinde aslında önümüzde müthiş bir fırsat var. Zeki olmak ne demek? Bunu yeniden tanımlama fırsatı.
Şu karşılaştırmaya bir bakın. Aslında her şey çok açık. Evet, kabul. Yapay zeka hız ve tutarlılık konusunda rakipsiz. 5 yıldız. Ama iş yaratıcılığa, duygusal zekaya, etik değerlere ve değişen koşullara uyum sağlamaya gelince, işte orada insan hala ezici bir şekilde üstün. İşte bizi biz yapan, benzersiz kılan yetenekler tam da bunlar.
Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Yapay zeka o sıkıcı, rutin, bilişsel işleri üzerimizden aldıkça eleştirel düşünme, yaratıcılık, empati kurma, başkalarıyla işbirliği yapma gibi sadece insana özgü olan beceriler, işte bunlar hiç olmadığı kadar değerli, hiç olmadığı kadar kritik hale geliyor. Artık marifet bir işin nasıl yapılacağını bilmek değil, o işin neden yapılması gerektiğini sorgulamak.
Yani toparlayacak olursak, gelecek bir insan-makine savaşı değil, aksine insan ve yapay zekanın birlikte çalıştığı güçlü bir ortaklık dönemi olacak. Yapay zeka artık elimizdeki bir çekiç gibi bir araç değil, adeta masanın karşısındaki takım arkadaşımız. Ve kilit nokta da tam olarak bu. Mesele makineyle yarışa girmek değil, bir senfoniyi yönetmek. Gelecekte kim başarılı olacak biliyor musunuz? Yapay zekanın o akıl almaz gücünü alıp, kendi bilgeliğiyle, yaratıcılığıyla, değerleriyle harmanlayabilenler, onu bir orkestra şefi gibi yönetebilenler. Hatta bakın, ünlü matematikçi Terence Tao bu duruma ne diyor biliyor musunuz? Matematiğin sanayileşmesi. Ona göre yapay zeka o bütün angarya formülsel işleri hallederek biz insanların zihnini daha büyük, daha soyut, daha sezgisel düşünceler için serbest bırakacak.
Ve işte bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Gelecek, bunu nasıl yaparız sorusu için yapay zekaya dönen ama bunu neden yapmalıyız sorusu için kendi sezgilerine, kendi öngörüsüne güvenen insanların olacak. Bu yeni işbirliğinde ustalaşanların yani. Rolümüz değişiyor. Artık cevapları bulan değil, doğru soruları soran ve o sorularla anlamlı hedefler koyan taraf oluyoruz.
Düşünsenize, akıl yürütme artık bir algoritma. Yani optimize edilebilen, kopyalanabilen, geliştirilebilen bir süreç. Durum buysa biz insanlığın kendine sorması gereken bir sonraki büyük soru ne olmalı?